Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel ve şahane patik ucu nasıl yapılır, yeni öğrenenler için çok güzel ve kolay patik ucu modeli nasıl yapılır arkadaşlar. Burada arkadaşlar 5 tane şişim var, 3 numara kullanıyorum ve burada da tığ numaram 2, bu da lazım olacak bana. Bu da arkadaşlar patik ipi, polosu ipi kullanacağım ve hemen yapılışına geçiyorum. Öncelikle alt kısmını 6 tane ilmek olacak şekilde alt kısmını kuruyorum bu şekilde. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Düğüm atıyorum arkadaşlar. Bir tane düğüm attım ve bu kısmını makaslıyorum. Ve bir sıra düz öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane arkadaşlar düz ördüm. Ve hemen bu ipi elime sardım. Bir tane şiş aldım. Ve burada duran ilk ilmeğimi bu şekilde geçirdim. Ve hemen alt kısmından tığımla ilmek alacağım. Yine 6 tane ilmek alacağım. 1, 2, bu da 3, 4, 5, 5 arkadaşlar, bir tane daha ilmek alacağım. 6. 6 tane ilmek oldu arkadaşlar. 6 bu tarafta, 6 bu tarafta. Hemen şişimi alıp yapıyorum. 6 ilmek böyle, 6 ilmek böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi hemen bu şekilde Yapmaya başlıyorum. Bir tane ilmek yaptım. Bir tane fazlalık koydum ve iki tane ilmek yapacağım. 3, 4. Şimdi arkadaşlar dördüncü şişimi aldım. Bu şişte 4 tane ilmek oldu. Burada da arkadaşlar bir ilmek yaptım. 2 ilmek yaptım. Bir tane fazlalık koydum. Sondan bir tane kalana kadar ve bir tane daha ilmek yaptım. Burada da 4 tane oldu arkadaşlar. Her şişimin üstünde 4 tane ilmek olacak şekilde yapıyorum. Burada da arkadaşlar bir ilmek yaptım. Bir tane fazlalık koydum. Bir tane daha yaptım. Bir tane daha yaptım. Burada da 4 tane. Burada da arkadaşlar yine bir ilmek yaptım. 2 ilmek yaptım ve sonuna bir tane ilmek fazlalık koydum ve yaptım. Şimdi 5 şişimi bu şekilde birden kullanıyorum arkadaşlar. Alt kısmımız bu şekilde oluşmaya başlıyor. Burada da arkadaşlar yine aynı şekilde bir ilmek yaptım. Bu yaptığım fazlalığı da örüyorum düz şekilde ve hemen yaptığım fazlalığın yanında bir tane daha fazlalık koydum. Ve burada iki ilmek var arkadaşlar. O iki ilmeği düz yaptım. Yine aynı şekilde burada bir ilmek yaptım. İkinci ilmeği yaptım ve burada bir fazlalık var. Bunun yanında bir tane daha fazlalık koydum ve iki tane daha ilmek yapıyorum. Şimdi şişlerimin üzerine arkadaşlar hepsinde beşer tane ilmek olacak şekilde devam ediyorum. Gittikçe ilmek sayımızı artıyorum arkadaşlar. Her şişin üzerinde bir tane yaptım. İki tane yaptım. Bir tane fazlalık koydum. Ve aynı şekilde devam ediyorum.
Bir tane ilmek yaptım, iki tane yaptım, bir tane fazlalık. Şimdi her şişin üzerinde 6 tane olacak şekilde her şişe birer tane fazlalık koyuyorum. Bu şekilde arkadaşlar modelimiz oluşmaya başlıyor. Patik ucu. Bir tane fazlalık koydum. Devam ediyorum arkadaşlar. Bir tane fazlalık daha yaptım. Böyle arkadaşlar her zaman şöyle bir püf noktasını söyleyeyim size. Burada arkadaşlar 1, 2, 3, 4 tane çizgi her zaman düz, düz gidiyor. Şu kenarlarda sadece fazlalık oluyor. Bu kenarda, bu kenarda, bu kenarda, bu kenarda. Şimdi arkadaşlar yine aynı şekilde yapmaya devam ediyorum. Bir tane fazlalık koydum. Her seferinde bir tane fazlalık arkadaşlar patik ucumuzun büyümesini göstergesidir. Devam ediyorum yine. Bu şekilde devam ediyorum. Yaptığınız zaman eliniz alışırsa arkadaşlar çok kolay ve çok rahat bir model oluyor. Şu an telefonda bir de masanın üzerinde olduğum için zorlanıyorum. Yoksa hemen yapabilirsiniz. Bir oturuşta bir patik örebilirsiniz arkadaşlar.
Bir dahaki bölümümde arkadaşlar bu patik ucunun bölümünü bitirdikten sonra bir dahaki videomda dollama modelini göstereceğim. Takipçilerimin çok merak ettikleri dollama modeli nasıl yapılır, onu bu patikte göstereceğim size arkadaşlar, nasıl yapılır diye. Bunun alt tabanını hazırlayayım. Patiğimiz bu şekilde arkadaşlar oluşmaya başladı. Ucu yavaş yavaş oluşuyor. Her şişimin üzerinde bir tane fazlalığa devam ediyorum. Ben 3 numara şiş kullanıyorum arkadaşlar. Siz isterseniz 2,5 da kullanabilirsiniz. Daha ince şiş de kullanabilirsiniz. Bir tane daha fazlalık yapıyorum.
Devam ediyorum arkadaşlar. Bu şekilde patik ucu nasıl yapılır? Burada yine bir tane fazlalık koydum. Böyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi devam ediyorum. Bir tane daha fazlalık koydum. Devam ediyorum arkadaşlar. Her ilmeğin üzerinde 2, 4, 6, 8, 10. 14 tane ilmek olunca arkadaşlar patiğimizin ucu tamamlanmış oluyor. Şu an 10 tane oldu. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane ilmek olana kadar arkadaşlar patik ucumuz böyle oluşuyor. Çok da güzel oluyor.
Bu ön kısmı arkadaşlar. Ön kısmından fazlalık yapmıyorum. Kenardan iki tane kala fazlalık yapıyorum. Patiğimin ön kısımlarında fazlalık yapmıyorum arkadaşlar. Kenardan dediğim gibi şu an iki tane ilmek kala bir tane fazlalık koydum. Bu iki ilmeği de örüyorum. Bu tarafta da arkadaşlar yine aynı şekilde kenarlarında sadece iki tane ilmek düz yapıp bir tane fazlalık koyuyoruz. Modelimizin iki kenarında da arkadaşlar iki tane ilmek yapıp bir tane fazlalık koyuyoruz. Devam ediyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Her şişimin üzerinde 14 tane ilmek olana kadar yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Devam ediyorum arkadaşlar. Bu son sıramız fazlalık sırası. 14 tane ilmekten sonra fazlalık yapmıyoruz. Her zaman sonda iki tane kalana dek arkadaşlar bir tane fazlalık yapıyoruz. 14 tane ilmek olana kadar 1, 2, bir tane fazlalık, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Bu son da arkadaşlar bu şekilde patik ucumuz bitti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki sıra fazlalık yapmadan düz ördükten sonra modelimizi atıyoruz. Ve alt kısmımız böyle, size göstereyim net bir şekilde. Her zaman bu iki çizgi bu taraftan ve bu taraftan düz gidecek. Hemen çizgilerin yanında fazlalık burada yapıyoruz, burada yapıyoruz. Burada yapıyoruz, burada yapıyoruz arkadaşlar. Bu çizgi böyle dörtlü çizgi olarak düz gidiyor ve patik ucumuz bu şekilde. Göstereyim size arkadaşlar. Lütfen beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Umarım güzel anlatım olmuştur. Hepinize teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.